Ama bir yandan da şu var biliyorsun, yani Türkiye'de her şey futbol takımının başarısıyla endeksli. Yani bütün bu saydığın mantıklı yatırımlar evet, ama Fenerbahçe bu sene şampiyon olamazsa Ali Bey bunu kimseye anlatamaz.
Ben olaya nasıl bakarım onu söyleyeyim. Ee, ben yani gelecekle ilgili bir projeksiyon yapıp iki üç seneyi feda etme, Beşiktaş örneğinde olduğu gibi bazen gerekir ve o geleceği kurtarır. Bazen de bir sene şampiyon olacağım diye bütün matematiği kaybedersin. Şampiyon olursun, geleceğini yakarsın. Hangisini tercih edersin diyorsan ben belli senelerde e, yatırım yapıp gelecekte çok iyi takım kurmayı daha iyi tercih ederim. Başkan bunu tam olarak planlamadı çünkü şampiyon olmak istiyordu. Ama planlamasa da şu anda Fenerbahçe'nin geleceğini kurtaracak transferler yaptı. O transferler o an şampiyon olmaya yetmedi. Fakat bunların rakamları o kadar büyüdü ki o bugünkü kadroyu oluşturdu. Baktığın zaman aslında böyle bir e, çığ gibi büyüyen bir e, kadro kalitesi ortaya çıktı.
Ama yani bu yatırım on sene daha şampiyon olmazsa ben de onu söylüyorum. Kimsenin anlayacağı, konuşacağı bir şey değil Türkiye futbol ikliminde özellikle.
Ona katılıyorum. Yani e, burada sonuç bir yerden sonra tabii ki önemli olur.
Tabii.
Hani Fenerbahçe'nin şu andaki şampiyonluk hasreti e, tarihindeki en yüksek e, sayısı.
Evet.
O yüzden hani biz de aynı şekilde heyecanla e, şampiyonluk bekliyoruz tabii ki. Elimden geldiğince ben de e, takımın yanındayım tabii ki.
Ee, bir gün Fenerbahçe Kulübü başkan olma hayalim var değil mi?
Değil mi ne ya, sen konuştuk da öyle <laughs> öyle bir soru, hani öyle bir hayalim vardı.
Hayır. Yani ben seni çünkü Fenerbahçe'yi çok sevdiğimi biliyorum. Birkaç kere konuşmalara denk geldim. Hani insanların sana bunu söyledi. O anda onları sana insanlar, çevremizdeki insanlar söyledi. Surattaki mutluluk çok şey. Yani çok böyle şey böyle hani hoşuna giden bir mutluluk gibi.
Ben
Belki yanılıyorumdur. Söyle yani.
ben bunu biraz iltifat gibi görüyorum.
Hmm.
O yüzden aslında dediğin gibi o yüz şekline sahip olmuşumdur. Hani Fenerbahçe başkanlığı için e, bir şekilde hani ya sen yakışırsın yarın öbür gün e, olursun denmesi bir Fenerbahçe için çok büyük bir mutluluk. Hani kim buna e, hayır, aa ben hayır öyle bir şeyden zaman sinirim bozuluyor desem samimi olmayacak ki. Bu gayet güzel bir şey. Benim ama şu anda öyle bir düşüncem var mı? Yok.
Hmm.
Öyle bir hani aa öyle bir şey olayım var mı? Yok. Şu anda çünkü hani ben başkandan çok mutluyum.
Tabii.
O yüzden de hani e, Ali Koç başkanlığında e, bir şampiyonluk hayal ediyorum şu anda. O yüzden hani bir gün ileride, ileride ne olur bilmiyorum. Hani ileride o olur, bu olur, o şartlar bir anda e, benim başkanlıkla buluşmamı organik bir şekilde sağlarsa hani o zaman aa ben bunu istemem aman diyemem ki. Orada da çok büyük bir fedakarlık gerekiyor.
Müthiş.
E, ben Fenerbahçe için o fedakarlığı o zaman yaparım ama e, altını çizerek söylüyorum. Şu anda aklım ucundan bile geçmiyor. Çünkü ben zaten günün yani on saati futbolla geçiriyorum İngiltere'de. Hani şu anda bütün konsantrasyonumla bir takım bir yere taşıma derdindeyim.
Tabii.
O yüzden hani bu sadece beni gülümseten, mutlu eden iltifat gibi oluyor.